İnşallah.
Tabii ki burada da şuna değinmek istiyorum. <coughs> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıkması ulvi alemi seyretmesi içindir. Allahu Teala buyurdu ki لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. Ulvi acayip olan oradaki alemi seyretmesi içindir. Haşa. Allah'la buluşması, görüşmesi, yan yana gelmesi anlamında değildir haşa. Çünkü Allah mekandan, şekilden, zamandan, sınırdan münezzehtir.
Evet hocam.
Ve bu mucize Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sadece verildi. Başka peygamberlere verilmedi. Bu peygamberimizin yaratılmışların en üstünü olduğu beyanıdır. Onun için dikkat edilmesi gerekir. Bazıları haşa haşa diyorlar ki işte e, ayeti yanlış anladılar. Kâne kâbe kavseyni ev edne ayetini iki ay veya daha yakın e, Allah Muhammed'e yaklaştı diyorlar. Bunu söyleyen insan Müslüman değildir. Neden? Çünkü Allah'a sınır koşmuştur. Sanki bir cisim, iki cismin yan yana gelmesi demek istemiştir.
Haşa.
Halbuki Allah cisim değildir, mekandan münezzehtir. Peygamberimiz Muhammed bizzat kendisi bu ayeti açıklamışlardır.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Aişe radıyallahu anha, İmam Buhari'nin ve başka alimlerin rivayet ettiği hadiste Aişe dedi ki ya Resulallah فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى ayeti kimin içindir? Dedi ki هَذَا Cibril. Bu Cebrail'di. Cebrail'in bana yaklaşmasıydı. Peygamberimiz bizzat sallallahu aleyhi ve sellem o ayeti tefsir etmişlerdir.
Sallallahu
Ve şu ana kadar bazı Allah'tan korkmayan insanlar diyorlar ki Allah Muhammed'e yaklaşmıştır. Haşa.
haşa.
Bunu söyleyen insan Kur'an-ı Kerim'i yalanlamış olur. Allah mekandan münezzeh değil midir dediğiniz zaman evet mekandan münezzehtir. E peki nasıl dersiniz ki Allah Muhammed'e iki ay veya daha az bir mesafeyle yaklaştı? Mekan koşuyorsunuz burada. Hem mekandan münezzehtir diyorsun hem diyorsun ki birbirine yaklaşmışlar. Birbirine yaklaşan bir boşluğu dolduran cisimdir. Mekandadır. Allah ise mekandan, cisim olmaktan, sınırı olmaktan münezzehtir.
Veya Allah'ın yanına çıktı, Allah'ın huzuruna çıktı diyorlar hocam. Veya e, Allah'ın yanına gitti diyorlar.
Bugün camide üzülerek söylüyorum. Adam hadisi açıklarken hadiste öyle bir şey yok.
Hadiste diyor ki وَالْعِيَاذُ بِاللّٰهِ الْعَظِيمِ, üzüntü verici bir şey. Yani neden? Neden bir kişi ehil değilse ben ehil değilim desin. Minbere çıkmasın. Diyor ki وَالْعِيَاذُ بِاللّٰهِ الْعَظِيمِ, o kişinin ayakları Allah'ın huzurundan ayrılmayacak. Dört şeyden sorulmadan. Hadiste böyle bir şey yok. Peygamberimiz buyurdu ki لَا تَزُولُ قَدَمَا عَبْدٍ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حَتَّى يُسْأَلُ عَنْ أَرْبَعٍ. Kıyamet gününde cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme girmez. Kıyametten ayrılmaz. Dört şeyden sorulmadan. Hadisin manası bu. Adam diyor ki Allah'ın huzurundan ayakları ayrılmayacak. Dört şeyden sorulmadan. Ne demek Allah'ın huzuru? Neden Allah'ın huzuru diyor? Ne demek? Başka manası var mı Allah'ın huzuru dediği zaman?
Ya bazıları şöyle söylüyor hocam, biz şu anda mesela kendilerine göre diyorlar ki biz Allah'ın huzurundayız. Yani Allah bizi görüyor, biliyor anlamında. Bazıları böyle bunu tevil ediyor. Böyle söylüyor kendileri ama çoğu kişi de bunu yanlış anlıyor.
Burada Allah'ın huzurundan ayrılmaz denildiği zaman ben mekandan başka bir şey anlamıyorum.
Evet hocam.
Allah'ın huzurundan ayakları ayrılmayacak. Sanki bir kral varmış gibi, onun, onun yanında birisi bekliyormuş gibi bir hal al, almış olur haşa. Dikkat edilmesi gerekir. Yani hadiste Allah'ın huzurundan ayrılmayacak diye bir şey yok hadiste.
Evet.
Kıyamet gününde cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme girmez. Dört şeyden sorulmadan. Ömrünü nasıl harcadığını, bedenini nasıl kullandığını, malını nereden kazanıp neye harcadığını ve ilmi öğrenip öğren, öğrenmediğini, o ilmi Allah rızası için kullanıp kullanmadığını sorulacak.
Vallahi.
Ama ayakları Allah'ın huzurundan ayrılmayacak.
Evet.
Bu dört şeyden sorulmadan. Yani bu söz gibi şeyler bir insan eğer ilim, ilmi alimlerden almadıysa hemen neyi anlayacak? Allah bir mekanlıdır diye anlayacak.
Maalesef hocam.
Miraç'ta da diyorlar ki Allah'ın huzuruna çıktı. Allah'ın huzurundan indi. Allah'a yaklaştı. Allah'tan uzaklaştı. Bu sözleri kullanmamak gerek.
Evet.
Kullan, yani insanların anlayacağı dilde konuşmak gerek. İnsanları korumak gerek. Bak İmam Ebu Suud Hazretleri ne diyor? Her kim ki Allah her yerdedir dese küfre girer.
Zatıyla.
Zatıyla her yerdedir dese küfre girer.
Evet hocam.
Onun için diyor ki bunu kullanmayalım. İmam Ebu Suud radıyallahu anh.
Radıyallahu anh.
Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Demeyelim Allah her yerdedir.
Evet.
Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Allah her yeri gören, işiten, bilendir.
Maalesef buna dikkat edilmesi gerekir. Onun için hutbenin şartlarından ne?
Evet hocam.
Kişinin açık ayet okuması. Açık ayet, açık bir hadis okuması.
Muhkem olan.
Muhkem olan, neden müteşabihleri okuyup insanları şüphelere salacak insan? İnanın bazı insanlarla konuşuyorsun. E falan kişi camide bunu söyledi diyor. Falan kişi falan sohbette bunu söyledi diyor. Hoca söyledi ya, sen ondan daha çok mu biliyorsun?
Maalesef hocam.
Çok üzüntü verici bir şey.
Evet hocam.
Çok üzüntü verici bir şey. İmam Ali radıyallahu anhu buyuruyordu ki insanların anlayacağı şekilde onlarla hitap ediniz.
Evet.
Orada bir insan hadis, bir müteşabih bir hadis, müteşabih bir ayet varsa ona açıklık getirerekten vermesi gerekir. O insanlar şüpheye düşmemesi için, insanların şüpheye dalmaması için. Geçen aynen birisi gönderdi ya, diyor ki vallahi Allah arşın üzerinde oturmuyor diye derse bir kimse kafirdir, Müslüman değildir diyor.
Evet maalesef hocam. Hatta aynı aynı şeyden hocam diyor ki, başka bir videosunda diyor ki Allah'ın organları var diyor, boynu var, işte bedeni var.
Yani
Bir bir tek işte yani teşbih, mücessim itikadı çok yaygın hocam maalesef.
maalesef e, buna çok dikkat edilmesi gerekir. Eğer bir kimse din dersi vermeye ehil değilse çıkıp vermesin.
Evet.
Bilmiyorum desin. Hem kendini rahatlatmış olur hem milleti rahatlatmış olur. Maalesef birisi çıkıyor diyor ki Allah akıldır. Allah e, yaratıcı bir tüydür.
Haşa.
Öbürü diyor ki Allah bir mühendistir diyor, haşa. Öbürü diyor ki haşa thumme haşa, Allah e, göktedir. Geçen bir yerde ben sohbet verirken bir kardeşimiz, hocam dedi Allah razı olsun iyi ki e, itikattan bahsettiniz. Vallahi biz her, her zaman işitiyoruz ki Allah göktedir, Allah Allah yukarıdadır. Biz zannediyorduk Allah yukarıda oturuyor haşa.
Haşa.
Ben dedim ki bunu söyleyen insan Müslüman değildir. Dini yalanlamış olur. Bu Müslümanların itikadı değildir.
Allah'ı tanımamıştır.
Allah mekandan, şekilden, zamandan, sınırdan münezzehtir. Bizleri ne hale getirdiler? Muslihiddin Efendi'nin kitaplarına baksınlar. Osmanlı alimlerin kitaplarına baksınlar.
İmam Ebu Hanife, İmam birçok
İmam Ebu Hanife, İmam Ebu Cafer el-Tahavi, İmam Ebu Yusuf el-Kadi, Muhammed el-Şeybani, İmam el-Nesefi, Ebu Mahasin el-Kavukçi,
Hazreti Ali Efendimiz
Ebu Hasan el-Kavukçi. Baksınlar. Bütün ehli sünnet alimleri, Osmanlı alimleri, Şeyhülislamları Allah mekandan münezzehtir ve o Şeyhülislamların öyle fetvaları vardır ki kim Allah göktedir dese kafirdir, Müslüman değildir dediler. Açsınlar arşivlere bir baksınlar.
Evet hocam.
Her kim ki Allah göktedir dese ya da arşın üzerindedir dese o insan Müslüman değildir. Arşivlere bir baksınlar. Onun için e, dikkat edilmesi gerek. Allah gökte değil, arşın üzerinde değil. Allah bütün mekanlardan, yerlerden münezzehtir Subhanahu ve Teala. Çünkü yerleri, mekanları yaratmadan önce mekansızdı ve mekanları yarattıktan sonra Allah yine mekansızdır. Çünkü Allahu Teala değişmez, değişkenliğe uğramaz. Allahu Teala hiçbir şeye benzemez.
Hocam asrımızda yakın olarak yaşayan alimlerden İmam Abdullah el-Harari radıyallahu anhum, o mübarek e, evliya çokça derslerinde hep Allah'a imandan bahsediyordu hocam. Bazı insanlar da ya hocam yani devamlı hani neden bu konular üzerinde çok sıkça duruyorsunuz e, diye zikredildiğinde biz şimdi anlıyoruz ki hocam gerçekten ilk başta kişinin e, Allah'ı doğru bir şekilde tanıması gerekir. Yani Allah'a inancı e, sahih olmazsa bir insanın diğer yapmış olduğu bütün ibadetleri boşa gitmiştir hocam.
İmam el-Gazali radıyallahu anh buyurdu ki: "La tasihhu'l ibade illa ba'de ma'rifetil ma'bud." Kişinin ibadeti sahih olmaz Allah'a hakkıyla iman etmedikçe. İmam el-Gazali bunu İhya Ulumuddin kitabında e, beyan etmişlerdir.
Allah razı olsun hocam. Kısa bir aramız olacak hocam nasip olursa.